Evet. Meşhur anıt ağacımızın yanındayız. Şurada kökleri 300 yıl önce devrilmiş muhtemelen. Bu şekilde tabiata tekrar tutunmuş. Devrik ağacın gövdesinden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 tane ana gövde ile birlikte 18 tane böyle ağaç büyümüş. Tabi bu ağacın dünyada eşi benzeri yok ama maalesef biz bunu koruyamadık. Gövdelerdeki dalların çoğu şu anda kurumuş. Ben birkaç tanesi devrilmiştir diye korkaraktan geldim ama hala ayaktalar. Maalesef bu kadar güzelliği, tabiatın mucizesini koruyamamak da bizi üzüyor.